Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Elgato'nun 4K 60S artı model numaralı Capture kartının en çok beğendiğim özelliğini sizlere gösteriyor olacağım. Hiçbir şekilde arada bir bilgisayara ihtiyaç duymadan, bir laptopa ihtiyaç duymadan kendi içerisinde 4K 60 FPS kayıt yapabiliyor bu kart. Gerçekten çok önemli bir özellik. Bugün bunun nasıl kullanıldığını sizlere gösteriyor olacağım. Bu arada size oyun oynarken 4K 60 FPS çözünürlüğünde gecikmesiz aktarım yapıyor. Giriş gecikmesi yok. Yayın yaparken de giriş gecikmesi yok. Sadece yayındaki görüntüyü giriş gecikmeli veriyor. Böyle bir ek bilgi de vermek isterim. Yani gecikmesiz bir aktarım söz konusu size. Ama kayıt ettiği bölüme ve yayın yaptığı kısma tabii ki de yazılımsal olarak bir gecikme sunuyor ki canlı yayınlarda aradaki gecikmeden dolayı oyuncu vakit bulup sorulara cevap verebilmesi açısından. Evet, burada görüldüğü gibi bağlantılarımızı sağladık. Aslında şunu takmama gerek bile yok. Bu bilgisayara giden kablo. Takılmasına gerek yok. Güç HDMI PlayStation'dan gelen in'e, monitöre giden de out. Buradaki kurulum bu kadar. Ön yüzüne geldiğimiz zaman burada micro SD kart kullanmamız gerekiyor. Bu bölümde fotoğraf makinelerinde kullanılan tam bir micro SD kart. Yani buraya ufak parça takılan SD'lerden değil. Şu şekilde bütün olarak. Bunların bu 48 megabit saniye okuma yazmaya sahip. Daha güçlülerini alırsanız daha kaliteli kayıtlar yapabiliyorsunuz. SD kart yuvasını yerleştiriyorum. Şimdi oyun oynamaya başlayacağım. Ve kayıt tuşuna basarak kayıt alacağım. Ve 4K'da yüksek bir kayıt alacağım. Daha sonra bunu YouTube'da paylaşacağım. Siz de videoyu izleyerek kayıt kalitesini değerlendirebilirsiniz. Gerçekten ürün bize 4K 60 FPS HDR kayıt yapabilme özelliğini arada güçlü bir grafik kartına ve işlemciye ihtiyaç duymayacağımız bir bilgisayara ihtiyaç duymadan kendi içerisinde yapabiliyor olması hakikaten çok güzel bir özellik. Ayrıca ürünümüzde bu kısımda bir in bölümü var. Oyun chat'i ile ilgili bazen oyun chatini yayına veremiyoruz. Böyle bir sıkıntı var Xbox'ta ve PlayStation'da. Oyun chatinde ortak parti chatini, yani oyun sohbetini, cross oyunlar oynayanlar için. Bu in bölümü sayesinde tüm ses akışını da ayrıca oyun içerisine dahil edebiliyoruz. Bu gerçekten önemli ve değerli bir özellik.
Şimdi PS5 konsola geçtim. Xbox'ta da aynı şekilde süreç işlemektedir. Herhangi gibi bir fark yok. Buradan ekran ve video, video çıkış bilgisi kısmına geldiğim zaman 4K 60 Hz modum açık. HDR destekleniyor diyor. Bakın HDR desteğimiz. Oyuna geçiş yaptım. Bu noktada kayıt etmesi için cihazdan komut vereceğim şimdi. Evet, bu noktada değerli bir bilgi vermek istiyorum. Eğer ki kendi içerisinde kaydetme özelliğini kullanıyorsak bilgisayar bağlantısını kurduğumuz USB portunu çıkartıyoruz. Arka kısmı bu şekilde toplayacağız arkadaşlar. Sistem bu şekilde olacak. Daha sonra Capture kartımızda otomatikman Rec yani kayıt tuşu yanmaya başlıyor. Ve buraya dokunduğumda şu an kayda başladı arkadaşlar. Yanıp sönme komutu devam ettiği sürece şu an kayıpsız bir kayıt alıyorum. Bir yandan da oynuyorum. Kaydı durdurmak istediğimiz zaman tekrar dokunduğumuzda ortadaki ışık yandığında da kayıt SD kartta tamamlanıyor ve şu an bitti. Tekrardan kayıt etmek istediğim zaman tekrardan aynı şekilde basmam yeterli olacak. Şu an tekrardan kayda başladı. Evet, son derece değerli bir özellik olduğunu söylemem gerekiyor. Şu an oyun kaydı devam ediyor. 4K'da 60 FPS'te gecikmesiz bir görüntüyü bana aktarıyor. Ben bu görüntü sayesinde burada gecikmesiz oynayabiliyorum. Ayrıca kendi içerisinde de kaydedebiliyor olması, arada bir bilgisayara ihtiyaç duymuyor olmamız gerçekten önemli bir özellik. Bu noktada bu gibi kayıtlar yapmak isterseniz Elgato 4K 60S artı modelini satın almanızı tavsiye ediyorum. Taşımış olduğu bu özellik cidden önemli bir özellik. Online olarak canlı yayın yaptığınız, yani yayın yaptığınızda ve online oyunlar oynadığınızda yayın özellikleri gerçekten oldukça üst seviyelerde. 1080p 60 FPS yayın yaparken 4K 60 FPS HDR oyun oynatabilme özelliği sizlere sağlıyor. Bugünkü videomda vereceğim ve anlatacağım bilgiler bu kadar. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.